Atıf evden dışarıya adımını atamıyor. Ben şirkete gidemiyorum. Erol Bey gelme, üç gün ortada gözükme dedi. Şadiye'yi kebapçıdan aldık, çalışmıyor zaten. Yakında ben de işten kovulurum muhtemelen. Bu naneyi kim yediyse hayatımı paçavraya çevirdi, başardı. Bravo yani.
Gene ulaşılamıyor. Sabahtan beri Irmak'a ulaşamıyorum ben. Fırat'ın cebi de kapalı. Ya merak etmeye başladım. Şey arasana, Fırat'ın şoförünü Necati Bey'i. Hadi.
Ya biz ikimiz de biliyoruz değil mi? Bu iş kimin işi? Ha? Ve olaylar başladığından beri seninki arazi.
Saçmalama. Böyle bir şey yapmak Irmak'ın ne işine yarayacak ki? Sen herkesi kendine bir bilme.
Ya ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen niye hep buradasın yani? Ha? Niye hep buradasın, niye? Koskocaman böyle mis gibi evin var. Azıcık da orada kalsana sen. Ha, üçümüz beraber yaşayalım diyorsan bak o ayrı. Biz sana yerleşelim ya. Vallahi. Daha az kira vermiş oluruz hem. Kiradan da bizi kurtarırsın. Ha, ne dersin?
Tamam. Necati abi havaalanında Fırat'ı bekliyormuş. Fırat şehir dışındaymış. Necati abi dün gece otelde kalmış. Gündüz eve falan da uğramamış. Irmak da dün geceden beri Fırat'ın evindeymiş.
Ya Irmak neredesin Allah aşkına?
Hanımefendi, ben Sarıyer Emniyetinden memur İlkay Özkan.
Ne polisi? Ne işi var kardeşimin telefonunun sizde? Ben ona ulaşamıyordum sabahtan beri, iyi mi? Ne caddenin ortası, ne yolu, ne orman yolu ya? Irmak'a bir şey mi oldu? Ne olur söyleyin.
Ver bana. Alo, memur bey iyi akşamlar. Ben avukat Narin Yılmaz. Hangi karakoldansınız? Tamam. Tamam, geliyoruz. Pekala. Hadi hadi hadi.
Yok bir şey oldu, bir şey oldu değil mi?
Recep, neredesin? Kaç saattir kapatıp geleceğim dedin, yoksun.
Dalmışım öyle ya. Yattı mı çocuklar?
Yattılar. Kız seni pek bekledi ama. Okulda flüt çalmayı öğrenmiş. Babam gelsin onu da çalacağım diyor.
İnşallah. Hadi gidelim. Ay.
Sermet Bey! Sermet Bey! Sermet Bey ne olur bana yardım edin.
Ne oldu Deniz Hanım?
Ne olur ne olur bana yardım edin. Kardeşim kayıp. Ne olur.
Ne oldu Deniz Hanım?
Engel olamadım, seni görmek istedi. Aslında polis aramaya başladı ama işte.
Tamam hallederim ben.
Bak ben kimseye güvenemiyorum. O, bulursunuz siz onu. Onu sadece siz bulursunuz. Bir şey oldu ona. Bir şey oldu ne olur. Ne olur.
Tamam sakin ol. Merak etme.
Bir şey oldu.
Polis ormanda Irmak'ın çantasını atılmış buldu.
Ay.
Deniz Hanım. Deniz.
Su, su getirin lan!
Tamam. Tamam tamam.
İşin kaynağını araştırdım. Sizin haber için ihbarda bulunan kadın kız arkadaşımı arayıp adresi vermiş. Bir de eski bir haberden bahsetmiş şu ressamla ilgili.
Kim olduğunu bulabiliyor muyuz?
Gizli numaradan aramış da biz bu gizli numara mevzularından çakıyoruz biraz. Emniyetteki arkadaşlardan aldım. Numara bu.
İyi güzel de bu numara kime ait?
Irmak Tunalı adına kayıtlı.
Biliyordum Irmak Tunalı tabii. Alo. Siz kimsiniz? Aradığım numara karakol gibi bir yer. Arkadan telsiz sesleri geliyor. Bana bak yanlış numara vermiş olma.
Yok canım, nasıl olur?
Atıf arıyor baksana.
Alo.
Alo Deniz.
Atıf Narin ben. Irmak kayboldu. Polis ormanda eşyalarını atılmış buldu.
Sen ciddi misin?
Evet evet sorma. Çantanın bulunduğu yerde araştırılma yapılıyor ama daha sonuca ulaşılamadı. Deniz de ısrar edince biz de kalktık Sermet'e geldik. Hala buradayız.
İyi tamam siz eve gidin ben de oraya gelirim. Hadi. Senin numarasını bulduğun kız Irmak kayıpmış. Salak gibi aradım. Şimdi polis gelecek kesin yarın beni alacak. Neyse ben kaçtım.
Siz şimdi gidip dinlenin. Ben halledeceğim. Merak etme. Sabaha bulacağım kardeşini. Hadi.
Fırat, şimdi sakin olacaksın oğlum. Tatsız bir şeyler oldu.
Hayırdır abi?
Irmak Hanım kaybolmuş. Kızlar önce seni aramışlar, ulaşamamışlar. Telefonun kapalıymış. Sonra beni aradılar, Fırat yanında mı diye sordular. Biraz önce de Narin aradı karakoldan. Kızın çantasını bulmuşlar ormanlık bir yerde. Yola atılmış falan. Başına bir şey geldi diye deliriyorlar.
Ah baba. Ah baba. Abi Sermet'in evine yürü.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Ruhsatlı silahım abi, biliyorsun geçenlerde saldırıya uğradım. Merak etme, bir şey olmayacak.
Fırat, aklını başına topla, bu işin şakası yok oğlum.
Abi yürü.
Allah Allah. Kim yapar lan bu işi?
Fazla düşünmeye gerek yok abi. Kızların babaları yani. Şimdi bu gazete işini Irmak tezgahladıysa Moskov çakalı uyanmıştır işe. E adam zaten öldürecek adam arıyor. Kızlarını öldürecek hali yok.
Doğru söylüyorsun lan. Bakalım bir. Bak sen. Ben de Marco Paşa'ya döndüm ha. Hayırdır birader? Senin de mi yardıma ihtiyacın var?
Irmak nerede?
Abicim yalnız şu silahı indirirsek.
Her şıkta bu tetiği çekeceğim Sermet. Şimdi bana Irmak'ın yerini söyleyeceksin. Irmak nerede?
Bilmiyorum. Bırakırsam bulacağım. Fırat, bir saçmalık yapma.
O zaman güle güle Sermet.
Fırat! Dur. Öz kardeşini mi vuracaksın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.